Kıymetli gençler, bugün sizlerle büyük harflerin kullanıldığı yerler konusunu işleyeceğiz. Cümleler büyük harfle başlar. Tatilde futbol oynadık bakın çocuklar. T büyük harfle başlamış çocuklar. Görüyorsunuz büyük harfle yazılmış. Özel isimler büyük harfle başlar. Halası Zehra'ya hediye almış bakın. Zehra özel isim olduğu için çocuklar cümlenin neresinde olursa olsun büyük harfle başlar çocuklar. Evet. Kurum adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Ahsen Süleyman Demirel İlkokulu'na gidiyor. Bakın kurum adı Süleyman'ın S'si, Demirel'in D'si, İlkokul'un İ'si büyük yazılmıştır çocuklar. Devam edelim. Kitap, dergi ve gazete isimleri büyük harfle başlar. Örnek Bilim Çocuk derken çocuklar B büyük, Ç büyük görüyorsunuz. Safahat çocuklar Mehmet Akif Ersoy'un eseri çocuklar. Burada da yine S büyük harfle başlamış çocuklar. Evet. Devam edelim. Hitap kelimeleri büyük harfle başlar. Örneğin sevgili teyzeciğim bakın. S büyük, T büyük çocuklar. Evet. Yine bayram isimleri. Bayram isimleri tarihle yazılan aylar bakın. Tarihle yazılan aylar büyük harfle başlar. Örneğin Ramazan Bayramı. R büyük, B büyük çocuklar. Yine tarihle yazılan aylar mesela 19 Mayıs 1919 bakın M, Mayıs'ın M'si büyük yazılmıştır çocuklar. Mayıs tek başına yazılsaydı çocuklar rakam olmasaydı M küçük yazılırdı. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Örneğin Mars, M büyük. Venüs, V büyük. Çocuklar yıldız adı Kutup yıldızı K büyük, Y büyük çocuklar gördüğünüz gibi. Evet, devam edelim. Devam edelim. Yer, kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt, sokak ve din adları büyük harfle başlar. Örnek Avrupa. Bakın A büyük yazılmış kıta ismi çocuklar. Akdeniz bölgesi çocuklar bakın. Akdeniz'in A'sı, bölgenin B'si büyük yazılmış. Yine Müslümanlık çocuklar M büyük yazılmış. Görüyorsunuz. Evet.
Şiir dizeleri büyük harfle başlar çocuklar. Yani şiirin çocuklar her mısrası büyük harfle başlar. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak derken çocuklar bakın K büyük harfle başlamış. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak derken çocuklar S büyük harfle başlamıştır. Hepinize kolay gelsin.